Merhaba herkese. Bu videoda Honor'un bugüne kadar gördüğüm en gelişmiş akıllı telefonu ile ilgili öne çıkan özellikleri konuşacağız. Tasarımı olsun, donanım özellikleri olsun pek çok açıdan iddialı bir telefon olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Ama maalesef Türkiye'de satışa sunulmayacak. O yüzden Honor'un gelecekte fikir değiştirmesini ummaktan başka çaremiz yok. Şimdi isterseniz Honor Magic 5 Pro'yu gelin yakından inceleyelim. Honor'un en son X9a ve Honor 70 modellerini incelemiştim. YouTube'a da koydum hatta. Şimdi bu markanın amiral telefonu inceleme zamanı geldi. Honor Magic 5 Pro'yu aslında aylar önce yine bir Honor lansmanı sırasında deneyimleme şansım olmuştu. Yani cihaz aslında bir süredir piyasada olan bir telefon ama Türkiye'ye gelmediği için bir şekilde maalesef kullanıcılarımızın deneyimleme şansı pek olmayacak. Umarız Honor fikrini değiştirir dediğim gibi ve böyle bir amiral telefonda en azından görme şansımız olur. Öncelikle telefonun ağırlığından bahsedelim. Yaklaşık 220 gram ağırlığına ulaşıyor. Yani ağırlığı hissedilir derecede fazla. Ben bir süre tek elde kullandığımda açıkçası rahatsız olduğumu söylemem lazım. Tasarımında kamera kurulumunun öne çıktığını görüyoruz aslında. Üçlü kamera kurulumu ve üzerinde yazan 100x dikkat çekici. Stereo ses desteğiyle geliyor. Ses açma kısmı ve güç tuşu sağ kenarda yer alırken alt yüzde de sim kart tepsisi ve Type-C girişi mevcut. Onun dışında 6.81 inç büyüklüğünde LTPO OLED ekranımız var. Bu 1 milyar aşkın rengi ekrana yansıtabilen ekran kavisli yapıda. Kavis ekranı tercih ediyorsanız sevebilirsiniz bu telefonu. Ancak düz ekrandan yana seçiminizi yapıyorsanız da bu model pek de size göre olmayabilir. Kavisli yapısından az önce bahsetmiştim. Ekran gövde oranında haliyle %91 seviyelerinde. Yani ekran çerçeveleri oldukça ince denebilir. 1800 nit tepe parlaklık seviyesine ulaşması da her ışık koşulunda ekrandaki içerikleri rahatça görebilmemiz anlamına geliyor. Daha da önemlisi artık orta seviye telefonlarda dahi gördüğümüz 120 Hz yenileme hızını yine elbette bu telefonda da görüyoruz. Ekrandan söz ediyorsak göz sağlığı tarafına da neler oluyor bakmak lazım tabi. Bu açıdan Magic 5 Pro Dynamic Dimming teknolojisini kullanıyor. Peki nedir bu teknoloji?
Bu teknoloji ortama ve günün saatlerine bağlı olarak ekran parlaklığını otomatik olarak ayarlayarak göz yorgunluğunu azaltmayı ve melatonin hormonunun salınımını daha doğrusu arttırmayı amaçlıyor. Bu düşük parlaklık seviyelerinde ekran titremesini en aza indirgiyor ve tabii ki göz yorgunluğunu yine önlemeye yardımcı oluyor. Uyumadan önce telefon kullanan biriyseniz işinize yarayacak bir özellik diyebilirim. Ancak mümkünse zararlı mavi ışığa maruz kalmamak için aslında uyumadan önce telefona bakmamakta fayda var. Telefonla aramıza en azından uykudan bir iki saat önce mesafe koymak iyi olabilir ama tabii buna ben de çok fazla uyamıyorum maalesef iş gücünden dolayı. Dolayısıyla da bunu en azından çalışmakta fayda var. Geldik kamera kurulumuna. Arka yüzde 3 kameramız var ve bunların her biri 50 megapiksel yüksek çözünürlükte görüntü alabiliyor. Honor Magic 5 Pro'nun ana kamerası şüphesiz şu anda mevcut olan en iyi akıllı telefon kameralarından biri olabilir. Telefon en ince ayrıntıları bile parlak bir şekilde görüntüleyebiliyor. Renk üretimi gerçekçi ve beyaz dengesi neredeyse kusursuz diyebilirim. Tüm görüntülerde kontrast yüksek ve dinamik aralıkta iyi dengelenmiş. Honor Magic 5 Pro'nun periskop kamerası 3.5x'e kadar optik zoom ve 100x'e kadar da dijital zoom yapma imkan veriyor. 3.5x zoom düzeyine kadar sonuçlar yüksek düzeyde ayrıntı, doğru renklendirme ve pozlama ile etkileyici görünüyor denebilir. Odak uzaklığı nedeniyle obje 2x'in ötesine zoom yapıldığında ayrıntılar biraz bulanık görünebilir. 3.5x büyütmeden sonra da görüntülerin kalitesi zaten yavaş yavaş düşüyor. Yine de 10x büyütmede hala iyi görüntü kalitesinden söz edebiliyoruz. 50x veya 100x zoom yaptığımızda ise aslında sonuçtan pek de memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Gayet bulanık görüntüler. Telefon ultra geniş açılı kamerası da başarılı. Fotoğrafların keskinliği iyi dengelenmiş ve köşeler iyi düzeltilmiş. Renkler canlı ve gerçekçi görünürken görüntü paraziti neredeyse hiç fark edilmiyor bile. Ultra geniş açılı kameranın bir diğer özelliği de ihtiyaç halinde süper makro modu da bize sunması, yani makro çekimde yapabiliyoruz. Telefon Qualcomm'un Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisinden gücünü alıyor. Bu 8 çekirdekli işlemci piyasanın en iyilerinden olduğundan hemen her uygulama ve oyunu sorunsuz ve yüksek performansta çalıştırabiliyorsunuz. Bu CPU'ya Adreno 740 GPU da eşlik ediyor.
Going home with y'all.
Cihazın 256 ve 512 GB'lık depolama hafızalı modelleri var. Daha da önemlisi 512 GB'lık modelde 16 GB RAM'i görüyoruz ve bu açıdan da piyasadaki diğer telefonlardan net bir şekilde ayrışıyor. Yazılım tarafına gelelim. Android 13 üzerine kurulu MagicOS 7.1 yazılımıyla geliyor. Huawei ile yollar ayrılmasına rağmen yazılım ve arayüz noktasında benzerlikler hala var. Ancak Honor'un MagicOS yazılımı ile Huawei'nin EMUI ya da HarmonyOS'i birbirinden elbette artık çok farklı. En önemlisi de Honor telefonların Google servislerine tam destek vermesi. Evet, bu konuda hala kafa karışıklığı olduğunu biliyorum. O yüzden tekrar altını çizmekte de yarar var. Honor telefonların hepsi Google servisleriyle sorunsuz çalışıyor ve ABD'nin yaptırım kararıyla herhangi bir ilgisi yok. Güncelleme desteği söz konusu olduğunda da şöyle bir durum var. Toplam güvenlik güncelleme süresi diğer Android telefon üreticileriyle aşağı yukarı aynı, yani 3 yıl. Ancak 3 yıllık tam güncelleme süresi Samsung'un amiral gemisi ve orta seviye modelleri için sağladığı 4 yıllık sürenin maalesef gerisinde. Son olarak bataryadan konuşalım. 5100 mAh kapasiteli batarya ile geliyor. Kullanım alışkanlığınıza bağlı olmakla birlikte bir gün süresince dayanabilecek bir batarya performansı olduğunu da söyleyebilirim. Ayrıca 66 Watt hızlı şarj desteği de var ve oldukça kısa sürelerde telefonunuzun bataryasını doldurabiliyorsunuz. Cihazda aynı zamanda 5 Watt kablosuz şarj desteği de mevcut.
Sonuç itibariyle Honor Magic 5 Pro pek çok açıdan birinci sınıf donanıma sahip. 16 GB RAM'i ben bir telefonda ilk kez gördüm mesela. Tasarımı bence güzel ve özellikle de kamera performansıyla bekleneni veren bir model olmuş. Ancak arka kasanın parmak izi bırakıyor olması pek hoş bir detay değil mesela. Kılıfla kullanmak zaten kesin gerekiyor. Elinizden kayıp gider vallahi, yani öyle bir durum var. Bir de biraz çabuk ısınıyor. Bunu da fark ettim. Yani biraz oyun oynadığınız zaman fark ediyorsunuz o sıcaklığı. Evet, bu videoda Honor Magic 5 Pro'nun öne çıkan özelliklerini konuştuk. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.